Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Yatırımcıların en sık yaptığı hatalardan birisi birikimlerini yönlendirdikleri, yatırım yaptıkları finansal aracı tanımamaları. Bu finansal aracın e, işte e, hangi mak- makroekonomik faktörlerden etkilendiği, e, nasıl bir riskliliği olduğu, olduğu, e, getiri potansiyelinin ne olduğu, hangi e, enstrümanlara yatırım yaptığı gibi konularda bazen hiç bilmeden hareket edebiliyoruz veya çok fazla bilgimiz olmadan, detaylı bilgimiz olmadan hareket edebiliyoruz. E, bu tabii bizi e, sonrasında hüzünlü hikayelere doğru götürebiliyor. E, biz de yatırım fonlarının e, ülkemizde çok tanınmadığını biliyoruz. E, dolayısıyla da iyi gelir olarak e, fonları size tanıtmak, anlatmak, e, bilgi düzeyinizi arttırmak, farkındalığınızı birazcık daha yukarılara doğru taşıyabilmek için çok sayıda aslında e, faaliyette bulunuyoruz. Bu faaliyetlerimizden bir tanesi de temel düzey bir eğitim düzenlemek. Bu eğitimimizi de üç aydır veriyoruz. beş Şubat tarihinde üçüncüsünü gerçekleştireceğiz. Çok fazla sayıda talep olmuştu ve biz bir de anlatımı yaptıktan sonra birebir online yaptığımız bu anlatımın ardından sizin sorularınızı yanıtlıyoruz. Yani bütün katılımcıların tüm sorularını yanıtlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biraz hani kalabalık olunca işler uzadı, birazcık yorucu oldu. O nedenle birazcık kontenjanı kısıtlayalım dedik. Dolayısıyla beş Şubat'taki eğitimimiz biraz daha az kişiyle gerçekleştiriliyor olacak sevgili izleyicilerimiz. Ben size biraz içinde neler var eğitimin, içeriğinde neler var ondan bahsedeyim. Temel düzey bir eğitim demiştik. Burada tabii yatırım fonunun ne olduğundan, mantığından, yatırım fonunun hisse senedine benzeyen yönlerinden ve onu e, hisse senedinden ayıran yönlerinden e, bahsediyor olacağız. E, fonları alıp satarken dikkat etmeniz gereken e, noktalar nelerdir, bunları konuşacağız. Nereden alıp satabilirsiniz? Paramız nerede duruyor? Ondan sonra e, işlem hangi saatteki e, fiyattan gerçekleşiyor ve paramız hesabımıza fonu sattığımız zaman ne zaman yatıyor gibi birçok e, aslında teknik konuyu eğitimimizde e, aydınlatıyoruz. Onun dışında fon türlerini anlatıyoruz. E, işte borçlanma aracı fonları, e, hisse senedi fonları, eurobond fonları, e, fon sepeti fonları, değişken fonlar gibi. Şimdi burada hepsinin ismini sayamadım. Ama tüm e, fon türlerinden detaylı olarak bahsediyoruz. Ve tüm bunları yaparken de size TEFAS'ı nasıl kullanacağınızı, KAP'tan fonla ilgili hangi e, dokümanları indirmeniz ve e, okumanız, öğrenmeniz gerektiğini anlatıyoruz. E, dolayısıyla E, hem aslında uygulamada da neler yapmanız gerektiğini görüyorsunuz. Hem de fonlar hakkında temel düzeyde bir, e, şeyi, e, zemini, e, oluşturmuş oluyorsunuz. Sonrasında zaten Şubat ayının ortasında, tarihini şu anda çok iyi hatırlamıyorum ama, e, bir ileri düzey eğitimimiz olacak ilk defa. Bu ileri düzey eğitimimizde de, e, ayrıntılarını vereceğiz. E, birazcık daha, e, fon yatırımında, e, neler yapmak gerekir, portföyü nasıl oluşturmak gerekir, bunlardan bahsediyor olacağız. Ee, çok teşekkürler sevgili izleyicilerimiz videomuzu izlediği, e, izlediğiniz için. E, videonun altında açıklamalar kısmında eğitimimizin kayıt linkini bulabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.